Taşlıcalı Yahya'dan devam edelim hocam. Bir güzel beyit e, bir bir hadise anlatıyor. Neyi anlattığını sizden dinlemek istiyoruz. Handan ol gönül ki visal ihtimali var. Firkat kemale erdi. Kemal'in zevali vardı. Evet, ne tam diyor tam hocam? Tam bir teselli beyti. <laughs> evet. Yani bizim edebiyatımız baştan sona ayrılıktır, uzaklıktır, ah çekmektir ama zaman zaman böyle vuslatı anlatan evet. beyitlere de nadiren olsa rastlanılıyor. Handan ol gönül, gönül ki visal Misal ihtimali var. var. Evet. Niye visal ihtimali var? Ey gönül var? gül artık tebessüm et. Çünkü kavuşmak ihtimali var. Sebebini de izah ediyor. Sebebi ikinci bir Firkat kemale erdi, evet. kemalin zevali var. Firkat kemale erdi. Artık ayrılığın haddi geldi. Bundan da daha öte ayrılık olmaz. Her Kemal'in bir zevali olduğuna göre bu firkatın da zevali gelecek ve yerini visale bırakacaktır. Eyvallah. Çok Hat az rastladığımız türden evet. Hatta şunu çok bir teselli mektup. Ya Rabbi derler sen insanı kolunu iki kere üst üste yakmazsın. Bu dünyada beni epey yaktın. <gülüyor> <gülüyor> Leyla Hanım söylüyor. Eyvallah. <laughs>